Herkese merhaba. Bugün bu videoda yaza bir aydan çok az bir vakit kalmışken herkesin çok düşündüğü, çok araştırdığı bir konudan bahsetmek istedik. Kilo vermek, hızlı kilo vermek ve kendinize işkence etmeden kilo vermek. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ben ne uzmanım, ne diyetisyenim, ne doktorum. Ben sadece bu konuda kitaplar okudum. Doktorların yazdığı kitapları okudum. Bir de etrafımda bu konuda yardımcı olmaya çalıştığım insanlar oldu. Kendim de aynı şekilde hani bunlara dikkat ederek besleniyorum. İşte böyle 3 kilo veriyorum, spor yapıyorum, enerji buluyorum kendimde bunu yapacağım. Ben kendi deneyimlediğim, kendi başarılı olduğumu gördüğüm şeyleri size paylaşmak istiyorum. Lütfen hiçbir şeyi körü körüne uygulamayın. Eğer özellikle sağlık probleminiz varsa doktorunuza danışmadan yapmayın. Birinci başlığımız yeme. Ama hani yeme annem, yeme gülüm gibi bir yeme değil. Yani yemekle ilgili. İlk aklıma gelen şey bir formül. Çok basit bir formül ve günlük hayatınızda çok rahat uygulayabileceğiniz bir formül. Formül şöyle. Tüketmeniz gereken şey sebze. Eğer siz sebzeyi tabağınıza koyduğunuz hayvansal proteinden ve karbonhidrattan 3 kat daha fazla tüketirseniz, yani tabağınızı 4'e böldüğünüzde 4'te 1'i et ve karbonhidrat, geriye kalan 4'te 3'ü sebze olursa kilo vermek için ideal bir beslenme yapmış oluyorsunuz öğününüzde. Bunların yanında istediğiniz kadar zeytinyağlı yiyebilirsiniz. Yani yeter ki sebze olsun. Nasıl piştiğinin bir önemi yok. Kesinlikle, yani patates kızartmasını kastetmiyorum. Tükettiğiniz protein ve karbonhidratın 3 katı kadar sebze tüketin. İster salata olur, ister mercimek çorbası olur, terbiyesiz bir mercimek çorbası, ister zeytinyağlı yemek olur. Kesinlikle bu 3 ile çarpma olayını deneyin. Yeme başlığında ikinci vermek istediğim tavsiye şu. Çok yanlış bilinen bazı gerçekler var. Ben buna çok takığım. Etrafımdaki herkese de bunu anlatmaya çalışıyorum. Meyve çok iyi bir şey. Kesinlikle çok faydalı bir şey. Ama onu tükettiğiniz saat çok önemli. Yani o faydayı zarara çeviriyorsunuz. Meyveyi güneş battıktan sonra lütfen tüketmeyin. Hava karardığında meyve yemeyin. Ve 3. Üçüncü söylemek istediğim şey yine yemek saatiyle ilgili. Bu bence diğer hiçbir bahsettiğim şeyi yapmasanız bile bunu uygularsanız size garanti ediyorum, eğer bir sağlık probleminiz yoksa kilo vereceksiniz. Üstelik hızlı kilo vereceksiniz. Akşam saat 5.30'dan sonra yemek yemeyin. 2. İçme. Yeme içmenin içmesi. Burada ilk aklıma gelen şey su. Herkesin tahmin edebileceği gibi. Sağlıklı olmak için zaten su içmemiz gerektiğini biliyoruz. Kilo vermek için de keza aynı şekilde. Ama benim size söylemek istediğim başka bir şey var. Suyunuzu sade içmek yerine içine 3-5 damla limon damlatabilirsiniz. 2 çay kaşığı gibi büyük bir bardak suya elma sirkesi koyabilirsiniz. Ya da İngiliz karbonatı var. Eczanede satılıyor. 3,5-4 lira gibi bir şey. Ondan bir çay kaşığı atabilirsiniz ılık suya. Alkali oranı artmış bir şekilde tüketirseniz vücudunuzdaki asit ve alkali değeri düzene girecek.
Ve siz eğer bu kanınızdaki asit alkali dengesini alkaliye çekebilirseniz eğer kilo vermeniz hızlanacak. Bu su olayını mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok işe yarıyor, göreceksiniz. İçme başlığındaki ikinci maddemiz bitki çayı. Bunu da zaten hepiniz duymuşsunuzdur daha önce. Ama gerçekten inanın, yani midem bulanıyor işte onu içmek istemiyorum, bunu içmek istemiyorum demeyin. Öğünler arasında gerçekten tok tutuyor. Yani tadını madını boş verin. Yani ilaç mı almak isterdiniz onun yerine? Ben mateyi tavsiye ederim. Yaseminli yeşil çay hem yeşil çayın o sertliğini azaltıyor hem de böyle Yasemin çok güzel bir koku veriyor. Ve 3. Üçüncü olarak söylemek istediğim şey, muhtemelen zaten beni tanıyan insanlar bunu bekliyordur. Sebze suyu. Arkadaşlar gerçekten şifa. Yani yapacak bir şey yok. Şifalı bir şey bu ve vücudunuza çok iyi geliyor ve kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle kilo vermenizi hızlandırıyor. Kilo vermeyi sağlıyor, bir de hızlandırıyor. Zaten eskilerden böyle bir laf varmış. Sebzeyi için, meyveyi yiyin diye. Siz de bunu yapmaya gayret edin. Size garanti ediyorum, haftada 3 bardak bile sebze suyu içseniz faydasını göreceksiniz. Ve 3. Motivasyon. Ki en önemlisi de bu. Zaten hangi konuda motivasyon önemli değil ki? Bu motivasyon konusunda benim ilk aklıma gelen şey, kendim de sıkça uyguladığım bir ilham bulma yolu, sosyal medya. Yani sosyal medyayla özellikle iç içeseniz eğer, işte Pinterest, Tumblr, Instagram falan kullanıyorsanız tag olayı var biliyorsunuz. Orada işte fitness yazın, ne bileyim fitspo vesaire, ben bu tagleri şuralara bir yerlere serpiştiririm zaten. Mutlaka bakın. Siz mesela yan gelmiş yatıyorsunuz böyle yatakta, o eşofmanlar, pijamalar. Birileri o sırada spor yapıyor. 600 kalori, 700 kalori falan yaktığı fotoğrafları koyuyor. Ben inanılmaz gaza geliyorum bunları görünce. Size de tavsiye ediyorum. Yani interneti böyle ilham bulma amaçlarıyla kullanabiliriz. İkincisi, benim ikinci motivasyon kaynağım kitaplar. Böyle bence diyet listeleri okumak yerine doktorların yazdığı kitapları okumayı tercih edin. Yani beslenmeyle ilgili, sağlıkla ilgili ne kadar çok bilgi alırsak o kadar iyi. Mesela işte kan grubu diyeti nedir araştırabilirsiniz. Alkali diyeti mutlaka araştırın. Karatay diyeti aynı şekilde. Dukan'ı araştırmayın. Dukan yok. Dukan iyi biri değil. Diyet de iyi biri değil. Lütfen yapmayın. Dediğim gibi kitaplarda şöyle oluyor. Bedenimiz bize ait bir şey ve bunun nasıl işlediğini, neye ihtiyacı olduğunu, işte neyin ona zarar verdiğini bilirsek önümüze bir ne bileyim yemekler, bir açık büfe gördüğümüzde aa bunun hani ikinci kaşığını almayayım ya o işte. Ya arkadaşım ne yapıyorsun kafamın üzerinde? Eğer bedenimizin neye ihtiyacı olduğunu, neyin ona zarar verdiğini ve bunun neden olduğunu bilirsek eğer, mesela bir açık büfe gördüğümüzde ya ben bunun ikinci kaşığını yemeyeyim ya işte o şuna dokunur, şöyle olur falan diye düşünebiliriz. Motivasyon başlığındaki son söylemek istediğim şey ise Kendinize sevin ve kendinize iyi davranın. Biz bir kendi kendimizin düşmanı değiliz. Lütfen her gün sabah tartılmayın. Çünkü kesinlikle böyle doğru bir bilgiye ulaşamazsınız. Birazcık zaman tanıyın kendinize. Eğer bu söylediklerimin hepsini deneyecekseniz mesela bir hafta boyunca uygulayın ve bir haftanın sonunda tartılın. Bunlar bizim yaza az bir vakit kalmışken size kilo vermekle ilgili verebileceğimiz tavsiyeler. Eğer denerseniz mutlaka sonuçları bizimle de paylaşın ya da aa bak bu da var falan dediğiniz şeyler varsa alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Umarız işinize yarar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.